Dostlar selam kardeşim. Bugün yepyeni bir Hyperfront videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün Hyperfront'un global çıkış tarihi, yani bu oyun ne zaman Google Play'e gelecek, ne zaman basacağız, indireceğiz, yani bunları merak ediyorsanız bugün bunlar hakkında güzel bilgiler vereceğim hocam. Dostlarım videomuza başlamadan önce şu anda ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra hala bildirimleri tümü yapmadıysanız tümü yaparsanız çok çok mutlu olurum. sekiz bin dokuz yüz aboneye doğru gidiyoruz. Ondan sonra da dokuz bin olacağız. Yani destekleriniz benim için çok çok önemli. Bu yüzden abone olduktan sonra bildirimleri tümü yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Videonun başındayken de arkadaşlar bir like atarsanız çok çok mutlu edersiniz beni. Çünkü attığınız like'lar sayesinde YouTube bizi öneriyor. Yani videonun başında dahi yapıştıralım ki unutmayalım sonradan. Lafı uzatmak istemiyorum. Arkada Hyperfront gameplay. Biz de detaylardan bahsedeceğiz. Hemen geçelim. Dostlar zaten dünkü videoda ben beta tarihiyle ilgili konuşmuştum. Yani yeni beta ne zaman gelecek bunun hakkında konuşmuştum. Bugün global, yani oyun bundan birkaç ay sonra çıkacak bildiğimiz gibi ama bu tam olarak kaç ay sonra olacak falan bugün bunun hakkında konuşacağız. Yani dün zaten betayı konuştuk. O yüzden dünkü videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Abi ben hemen bu sefer konuya gireceğim. Çünkü videonun sonlarına doğru daha başka konulardan bahsedeceğim. Onlar da önemli. Ben oyunun tam üç ay içinde ya tam olarak Çin'e çıkacağını düşünüyorum ya da tam olarak globale geleceğini düşünüyorum. Bakın tam doksan gün sonra. Şimdi niye tam doksan gün sonra olarak düşünüyorsun diyebilirsiniz. Oyunun arkadaşlar şu anda hiçbir eksiği kalmamış bana bakacak olursanız. Biz beta'ya girip oynadık. İki beta'nın ikisini de girdim oynadım. Yani benim betalardaki tek sorunum M S'imin olmasıydı. Bu da arkadaşlar oyunun Çin betası olduğu için, yani oyun globale çıktığı zaman M S sorunumuz da olmayacak. Yani bence bu oyun şu anda globale tam anlamıyla çıkabilir. Ve ben çıkması için tam olarak doksan gün süre veriyorum. Niye bu doksan gün süreyi veriyorum? İşte oyunun dil destekleri oluyor böyle, her Türkçe dil desteği gelir, işte ne bileyim globale çıkacağı için başka dil destekleri falan getirirler falan filan derken oyunun küçük eksikleri tamamlanır bu doksan gün içinde. Beta içinde belli başlı bug'lar falan varsa onları tamamlarlar. Ondan sonra da gelir diye düşünüyorum. Yani bu adamların bu oyunu tekrardan tabii ki de globale çıkartma niyeti var. Çünkü daha önce zaten çıkardılar. Büyük bir linç yedi oyun ve hani Valorant'ta dava ettiği için direkt kaldırma zorun yani kaldırmak zorunda kaldılar. Yani o yüzden globale tekrardan gelecek. Bu, bu arada bak şuradaki vuruşu izle kardeşim. Sis arkası bam. Sis değil gerçi de duvar arkası vuruyoruz, adam olun. Yani adamların tabii ki de global niyeti olduğu için ben üç ay veriyorum bu adamlara. Yani belli başlı eksikler olduğu için üç ay veriyorum tamamen. Google Play'de falan bir onaylanması lazım galiba oyunun. İşte oyunu bir Google Play'e koyuyorlar. Oyun böyle bir onaylanıyor arkadaşlar. Ondan sonra kabulü gördükten sonra falan ön kaydı açıyorlar herhalde. Bak bildiğim kadarıyla anlatıyorum. Siz zaten daha iyi biliyorsanız yorumlara yazarsınız. En başta böyle bir ön kayıt açabilirler. Hani oyuncu toplamak için, sonra da çıkartabilirler diye düşünüyorum. Ama ön kaydı çok uzun tutmazlar bence. Gerçi telif riski daha yoktur oyunun ya. Nasıl diyeyim size. Riot'un bir daha telif atacağını veya ne bileyim dava edebilecek bir elinde bir kanıt, bir koz olacağını olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü adamlar her şeyi değiştirmişler. O yüzden bilmiyorum tekrardan hani oyun kapanabilir mi çıktıktan sonra. Böyle olursa çok komik olacak. Yani inşallah bir daha kapanmaz oyun. Ben kapanmasını istemem şahsen. Yani şu şekil olsaydı arkadaşlar kapanmasını isterdim. Daha önce çok Valorant bilen bir insan değildim. Bundan bir sene önce, bir buçuk sene önce ve gerçekten bu oyun ilk çıktığı zamanlarda Valorant'ın aynısıydı. Yani Riot Games'in tamamen kapattırmak hakkıydı. Çünkü gerçekten yapacağınız bir oyunun mobil versiyonunun bir de kopyası çıkınca Ben olsam ben de telif atarım, kapattırırım. O zamanlar Riot gerçekten haklıydı ama arkadaşlar şu an oyun hani haritaları değiştirmiş, silah desenleri zaten çok benzemiyor. Onun dışında işte oyun mantığı da benziyor ama yani her şey değiştirildiği için bu oyunun globalde bir şansı olması gerektiğini düşünüyorum ben. Tamam, telif yedi eyvallah. Derslerini aldılar adamlar, işte oyunu tekrar değiştirdiler falan. O yüzden ben bir şansı olduğunu düşünüyorum oyunun arkadaşlar. Çünkü şu an arkadaşlar tamamen oyuna kopya diyebileceğiniz bir muhabbet yok. Şimdi bir mantıktan örnek vereceğim size. Ya mesela C S var değil mi? Bizim oynadığımız bir tane C S var P C'de. C S iki olarak geçiyor şu anda. Şimdi C S ikinin gelip Standoff'a dava açması sizce mantıklı olur mu arkadaşlar? Bunu bir Allah rızası için söyleyin bana. Tamam, aynı oyun mantığı değil mi abicim? İşte desen mantığı var. Ondan sonra ne bileyim oyun bomba kurma imha, işte haritalar, desenler falan filan. Öyle silah oyunu değil mi Standoff iki? Mesela şu an gelip C S Standoff ikiye dava açsa kazanır mı? Ne alaka değil mi? Niye kazansın? Şimdi Hyperfront'ta böyle bir evreye geçti. Niye böyle bir evreye geçti diyeceksiniz. Oyun birebir artık kopyası değil Valorant'ın. Gerçekten kopyası değil. Haritalar, silah desenleri, silahların şekilleri bile farklı. Büyük ihtimal isimleri de farklı olur diye düşünüyorum. O yüzden yani Riot bu sefer gelip çak diye bu kadar rahat bir şekilde dava açamaz. Belki yine dava açabilirler ama bu sefer NetEase Games'in de itiraz hakkı olur diye düşünüyorum. Eğer dava açılırsa tekrardan. Ve bu dava sürekli uzar arkadaşlar. Ve davanın uzama sonucunda da belki bir iki senelik bir dava süreçleri olacak, bilmiyoruz. Bu davanın uzama sonucunda büyük ihtimal NetEase Games bu sefer kazanır. Bak bunlar tamamen benim tahminim. Sonra yorumlara gelip yani saçma sapan şeyler yazan insanlar oluyor. O yüzden söylüyorum. Ben tahminlerimi söylüyorum. Dava uzar dediğim gibi ve yani böyle bir şey olursa dediğim gibi dava uzar ve NetEase Games bu sefer pabuç bırakmaz hocam. Yani değiştirmişler oyunu oğlum, baksanıza. Bu arada ben burada Hyperfront'u tamamen Valorant Mobile'e karşı savunmuyorum. Valorant Mobile çıktığı zaman ben Valorant Mobile oynayacağım. Bunu apaçık bir şekilde söyleyeyim. Sadece ufak da olsa bu oyuna karşı bir savunma mı diyelim, bir şey diyelim. Hani ufak da olsa, hani net olarak işte Hyperfront haklı, zamanında da kapanmamalıydı demiyorum. Zamanında kapanması, zamanında kapanma konusunda Riot tamamen haklı çünkü. Videonun başında da dediğim gibi abi oyunun tam üç ay içinde çıkacağını düşünüyorum ben. Eğer globale çıkarsa, yani globalden bir telif olayı varsa, nasıl diyeyim, bazı atlatamadığı şeyler varsa adamların ve hani telife takılmalık bir muhabbet yoksa direkt geçerler yani, nasıl diyeyim, globale de geçerler. Umarım demek istediklerimi anlıyorsunuzdur. Bak biraz karışık konuşuyor olabilirim birçoğunuza göre. Çünkü birçoğunuz bilgili değil bu konularda. Ondan sonra yorumlara gelip birileri bir algı yaratmaya çalışıyor. Ben sinir oluyorum. Yani oyun globale çıkar eğer teliflik bir muhabbeti olmazsa Riot'la aralarında. Çünkü Riot'un bu oyundan haberi var, belki de yine mahkemeye verecekler, anladın mı? Belki şu an yine dosya hazırlıyorlar mahkemeye vermek için, iddianame hazırlıyorlar. Bunlar olabilir. Bunlar ihtimal dahilinde şeyler arkadaşlar. Çünkü bariz bir şekilde bu oyun Valorant Mobile'in rakibi olacak. Yani Valorant Mobile'in yerine geçebilir bu oyun Valorant Mobile'den önce çıkarsa ve gayet de şu anda istatistikler Valorant Mobile'den önce çıkacağını gösteriyor. Umarım buraya kadar dediklerimi anlamışsınızdır. Bak bunların birçoğu benim tahminim ve birçoğu da büyük ihtimal doğru. Bunları düzgün bir şekilde süzgeçten geçirip sizlere hani söylüyorum, sunmaya çalışıyorum. Demek istediklerimi birçoğunuz anladı büyük ihtimal diye düşünüyorum. Şimdi ufak bir kanalın gidişatı, yani bundan sonra ne tür videolar çekeceğiz onun hakkında bahsedeceğim. Çünkü ne Valorant Mobile ne de Hyperfront hemen çıkmayacağı için hani ne videosu çekeceğiz dayı, biz her gün video atan adamız ama kanala ne videosu gelecek bunun hakkında konuşacağım. Normalde bunun için özel bir video yapacaktım ama buna gerek duymadım. Hani direkt burada konuşalım ve bu konuyu kapatalım abi. Zaten bizi net takip eden insanlar buraya kadar izlerler ve yorumlarını da yaparlar.
İlk olarak küçük bir Valorant Mobile konusuna gireyim. Şu anda ne üç ay içinde mesela Hyperfront'a diyebiliyorum. Bak net bir şekilde diyebiliyorum ki Hyperfront üç ay içinde bence çıkacak diyebiliyorum. Bu benim tahminim. Ama Valorant Mobile hakkında böyle net bir tahmin şey yapamıyoruz, söyleyemiyoruz. Çünkü Valorant Mobile'den ne yakın zamanda aldığımız net bir bilgi var ne de bir beta var. Bu adamlar sürekli bize bildirim yolluyor. Sürekli beta bilgisi veriyor. Sürekli anket açıyorlar. Yani kullanıcılarıyla, oyuncularıyla sürekli iletişim halinde Hyperfront tarafı. Ama Valorant Mobile Eylül'de açtığı beta dışında hiçbir şekilde resmi bir hesabı yok. Yalandan bir Discord hesabı açıldı. Onun dışında öyle herkes günlük. Yani Discord'da biri geliyor yazıyor ki oyun ne zaman çıkacak? O da net bir tarih yok yazıyor yetkililer. Yani Discord bunun için açılmış. Zaten Discord'da bin altı yüz üye var. Genel olarak globalde bir Valorant Mobile sunucusu var. Onda da artı elli bin kişi falan var. elli iki bin altmış bin falan ama hani orada da bir şeyler olmuyor. Sadece orada da haber bekliyoruz. Yani o kadar. Hiçbir şekilde bir resmiyet yok oyunda. O yüzden ben artık işte desen gameplay'ler falan yapıyoruz ya. Ben onlardan da sıkıldım. Ajan gameplay'leri zaten yaptık. Bildiğiniz gibi ajanlar hakkında böyle yeni bir seri tarzı bir şeyler yapıyorum. Böyle izliyoruz ama sonuçta seri gibi bir şey oluyor. İşte Reyna en iyi vuruşlar, Phoenix en iyi vuruşlar tarzı. Bu en iyi vuruşlar tarzı işte desen gameplay'ler tarzı inceleme videoları var ya bizim. Onlardan biraz daha gelecek arkadaşlar. Ondan sonra da ben bu Valorant Mobile konusunu kapatmak istiyorum yeni bir bilgi gelene kadar. Yani artık kimsenin gameplay'ini inceleyerek video çekmek istemiyorum. Dediğim gibi bak videoyu kapattıktan sonra böyle bir oturacağım, düşüneceğim ne kaldı, ne game, ne tür gameplay'ler izleyebiliriz, nasıl videolar atabiliriz diye düşüneceğim oturup biraz. Ondan sonra bir süre daha Valorant Mobile gelecek. Ondan sonra sadece yeni bir haber çıktığı zaman video atacağım. Çünkü artık gerçekten sürekli aynı şeyleri yapmaktan sıkıldım abi. Aynı şeyleri yapmak derken arkadaşlar sürekli aynı tarz şeyleri konuşup aynı videoları atmıyorum. Tamam, videoların içinde farklı bilgiler veriyoruz, farklı infolar veriyoruz ama genel olarak ben sadece oturup gameplay izlemekten sıkıldım. Bu yüzden hani gidebildiği kadar biraz daha gidecek Valorant Mobile. Ondan sonra değiştireceğiz biraz bazı şeyleri. Yani Valorant Mobile'de ne yapacağımı şu an olarak söyledim arkadaşlar. Bakın bunu anladınız. Şimdi bir Hyperfront'a geçiş yapalım. Hyperfront zaten yakın zamanda yeni bir beta yayınlayacak büyük ihtimal benim düşüncem ve orada yeni bir beta'ya, o beta'ya gireceğiz. Önce ben yeni beta'ya nasıl girilir videosu atarım büyük ihtimal Hyperfront'ta. Ondan sonra beta'nın içinde çeşitli çeşitli içerikler üreteceğim ben. Direkt hani beta kapansa bile ben video atmaya devam edeceğim beta. En azından beta kapanmış olsa bile biz kendi gameplaylerimizi yükleyeceğiz ve içimiz rahat olacak. En çok bu kanalda hani son beş ayda Anakin'i izliyoruz eyvallah ama Anakin istese telif atar videolara ve kapattırır yani. Öyle bir muhabbet de var. Videoları bize kaldırmamızı da isteyebilir. O yüzden Anakin'e bağlı bir şekilde yaşamamız çok da mantıklı değil yani. O yüzden Hyperfront'un betası geldiği zaman direkt beta'ya nasıl girilir videosu gelecek. Nasıl gireceğinizi falan anlatacağım yeni beta'ya. Ondan sonra beta'nın içinde kendi içeriklerimi üretmeyi düşünüyorum. İşte gameplay'ler, mod gameplay'ler. Belki challenge de yaparız. Yani çıkmamış bir oyunla ilgili challenge videoları çok saçma olabilir belki. Erken olabilir. Saçma değil de erken olabilir biraz ama yine de yaparız yani. Maksat içerik üretmek olsun. Yani en çok bu tarz oyunlarla ilgili bir oyun istediniz benden. Abi Standoff iki yap, Standoff iki oynarız. İşte Standoff iki izleriz videolarını falan filan diye. Ama arkadaşlar benim bir oyunun videosunu yapmam için o oyunda gelecek görmem lazım ve ben bu geleceği direkt Standoff ikide görmüyorum. Abi işte niye gelecek görmüyorsun? Ne alaka? Oyun güzel, oynanıyor falan diyebilirsiniz ama arkadaşlar ben Türkiye'de oyunun geleceği olduğunu düşünmüyorum. Bak global olarak yorumlamıyorum bunu. Şu anda genel olarak atılan videolara bakıyorum. Hatta global de sayabilirim. Oyun yani bir izlenme bandı yok doğru dürüst. Nasıl diyeyim ki? Zaten düzenli oyunun videosunu çeken yok galiba. Şöyle bir daha bakayım abi.
Bir tane YouTuber var, böyle bir on dört bin abonesi var galiba. Bak güncelleme geldi falan filan, videolar atıyor böyle adam. Ama adam da böyle çok şey yapmıyor, nasıl diyeyim, çok fazla video atmıyor galiba. Şöyle bir bakıyorum. Adam genel olarak böyle oyunu kaç izletiyor abi? Bak en fazla aldığı izlenme bu oyunda en popüler görüntülemesi yetmiş bir binmiş. Hani ben Standoff ikide ne yapacağım abi? Ne tür videolar çekeceğiz Standoff ikide? Oyunun tam bir geleceği olsa, nasıl diyeyim, oyun patlar bir mevzuda olsa, yok abi, oyunun yüz milyon indirmesi var zaten. Yani şöyle bir YouTuber'lara da bakıyorum. Genel olarak oyunun bir geleceği yok arkadaşlar. Yani bu oyunla biz en üst seviyelere gelemeyiz. Ben bir mobil oyunla en üst seviyeye gelme hedeflerim var ve bu oyun Standoff iki değil. Kimse kusura bakmasın. O yüzden maalesef Standoff iki istiyorsunuz ama bunu yapmayı düşünmüyorum. Bak genel olarak içerik üreten bir tane abimiz varmış. Baktım gayet güzel videoları var bu arada. Şu anda sizle şu anda videodayken baktım. Ama adam genel olarak böyle en son attığı video bir ay önce falan herhalde. Genel olarak böyle on bin, on beş bin, yedi bin, sekiz bin izletiyor videolarını. Aktif olarak izlenmesi adamın bu. Yani şu an ben Standoff iki geçsem yani yok, yani bunun bir geleceği yok. Belki ilerleyen dönemlerde oyunda çok fazla izlenme alırız. Tamam, güzel olabilir bunlar. Ama şu an bununla uğraşmam ben abi. Bunun da niyesini sorgularsanız ben bununla zaten zamanında uğraştım. Bu oyunda P U B G Mobile'di. iki yıl boyunca P U B G Mobile içeriği ürettim. Gidip P U B G Mobile videolarımın izlenmesine bakabilirsiniz. Hak ettiğim değeri ben gördüğümü düşünmüyorum P U B G Mobile'de. O yüzden P U B G Mobile videoları çekmeyi de bıraktım zaten. Abi işte Valorant'tan devam et diyenler var. Valorant oyna diyenler var. Valorant hakkında net bir bilgi vermeyeceğim şu anlık. Çünkü kararsızım. Gerçekten kararsızım. Şu anda genel olarak Valorant YouTuber'larına bakıyorum. İzlenmeler gayet akıyor, güzel yani. Valorant'ın bir geleceği var ama yavaştan Valorant'ın oyuncu sayısı da düşüyor. Valorant da yavaştan bitiyor. Yani eski hype'ı yok Valorant'ın zaten. Ama genel olarak kanalı büyütebilir miyiz? Büyütebiliriz. Bir gelecek görebilir miyiz kanalda? Tabii ki de görebiliriz. Yani Valorant'ta görebiliriz bunu. Valorant Mobile'de zaten görüyorum. Valorant Mobile'de bu geleceği zaten gördüğüm için Valorant Mobile videoları çekiyorum ama Valorant'ta da görüyorum şu an. Kafam böyle bir tık karışık arkadaşlar. Sonraki videolarda bunu yine net bir şekilde hani netleştiririz diyeyim. Öyle söyleyeyim. Yani şöyle bir kaygım yok bu arada, bunu da açık bir şekilde söyleyeyim. İşte bu kanalda ne yapacağım ben? İşte Valorant Mobile'de çıkmazsa, Hyperfront'ta çıkmazsa ne videosu çekeceğiz? O ne yapacağım diye bir kaygım yok. Çok güzel ilerleyen bir TikTok hesabım var. Ondan zaten devam ediyorum. Yani burada sadece short satsam bile aslında günde beş saat falan kazandırıyor galiba. beş saate yakın zaman kazanıyorum. O yüzden bu kanalla ilgili bir kaygım yok. Ne yapacağız? İşte video oyunlar çıkmasa ben ne yapacağım? Yani öyle bir kaygım olmadığımı da belirtmek isterim. Geçen canlı yayında da bunların hepsini konuştum yani genel olarak. Neyse çok uzatmak istemiyorum. Farklı farklı şeyleri konuştum. Güzel bir şekilde birçoğu şeyi anlattım. Zaten anlayan da anlamıştır. Anlayamayan yine kötü boş yorumunu yapacak aşağı. Ben de cevabını vereceğim. Onun dışında ben her türlü destekleyecek olan arkadaşlar var. Onlara da buradan kalpleri yolluyoruz usta. Adamsınız. Gerçekten çok güzel yorum yapan insanlar var. Abi ne videosu atarsan at biz seni destekleriz, izliyoruz, hani biz seni seviyoruz diyen çok fazla insan var. Onlara da buradan sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Neyse hocam çok uzatmayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Zaten sonraki videolarda bu konular çok daha güzel bir şekilde netleşecek. O zamanlar yine yani o videolarda yine bu konulardan bahsederiz diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.